Merhabalar, yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlere bagetten çıtır tavuk yapacağız arkadaşlar. Dışarıda zincir restoranlarda yiyeceğiniz kadar lezzetli çıtır tavuklar elde edeceğiz. Ee, ilk önce ben bagetten yapıyorum. Hem görüntüsü daha güzel olduğu için, ama siz isterseniz tavuk göğsünden de yapabilirsiniz. İlk önce neler yapacağız ondan bahsedeceğim. Bagetlerimizi alacağız. Bagetlerimize birkaç bıçak darbesi atacağız arkadaşlar. Şu şekilde ki içleri pişsin. Parçalamamaya da dikkat ediyoruz. Ben bagetlerimi yıkadım daha önceden ve tencereme koyuyorum. Bagetleri haşlayacağız. Bagetler biraz daha kalın olduğu için ilk önce haşlayacağım. üç dört bıçak darbesi atıyorum sadece. Şöyle. Özellikle daha etli olan yerlere yaparsanız bunu bu şekilde bütün bagetlerime bıçakla çentikler atıyorum. Ben on dört on beş adet kadar yapacağım. Siz daha fazla da yapabilirsiniz, daha az da yapabilirsiniz. Görüntüsü gerçekten, görüntüsü ve tadı çok lezzetli oluyor. Dediğim gibi tavuk göğsünden de yapabilirsiniz bunu. Tavuklarımı tencereme yerleştirdim. Güzelce dizdim. Ve üstüne sadece su ekliyorum. Tavuklarımı su kaynadıktan sonra on beş dakika kadar, e, haşlayacağım. Dağılmamasını sağlamamız lazım. Dağılmayacak kadar haşlayacağız. Sadece içinin daha güzel pişmesi için. Zaten sonra kızartacağız arkadaşlar bagetlerimizi. İlk önce, e, tavuğumuzu haşlıyoruz. Bagetlerimiz ocakta haşlanırken biz de orada, e, tavuğumuzun sosunu yapacağız arkadaşlar. Sosumuz için malzemeleri veriyorum. Benim bardağım büyük. Yarım, e, su bardağı da un koyacağız. iki yüz milim kadar sütümüz, bir adet yumurtamız, kimyonumuz, tuzumuz, karabiberimiz ve, e, körimiz var. Bunlardan istediğiniz kadar hangisinin tadında baskın olmasını istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. E, iki yüz gram, iki yüz elli gram kadar da, e, mısır gevreğimiz var. Kahvaltılık mısır gevreğimiz var. Bunu en son kızartmak için kullanacağız. Şimdi ben hemen sosumun yapımına başlamak istiyorum. İlk önce unumu döküyorum. Daha sonra yumurtamı kıracağım.
Şöyle biraz çırpıyoruz. Derin bir kap alırsak, e, tavuklarımızı içine atacağız çünkü. Karıştırmamız ve harmanlamamız daha kolay olur. Şimdi yavaşça sütümü ekliyorum. Bir buçuk iki saat kadar tavuklarımızı sosun içinde bırakacağız. İyice sos ve, e, tavuğumuzun bir yerine geçmesi lazım arkadaşlar. Güzelce dinlendirilmesi lazım tavuklarımızın. Biraz daha sütümü ilave ediyorum. Dediğim gibi ben on beş adet baget kullandım. Ona göre ölçü veriyorum size. İlk önce kimyonumu koydum, tuzumu koydum, karabiberimi ilave ediyorum ve körümü ilave ediyorum. Bunları da karıştırıyoruz güzelce. Sosumuzu hazırladık. Güzelce karıştırdık. Haşladığımız bagetleri de şimdi yavaş yavaş içine atıyoruz. Bunlar dediğim gibi bir buçuk iki saat marine olması gerekiyor. Şöyle güzelce yediriyorum bütün bagetlerimi. Bagetleri de sosumuzun içine koyduk, güzelce harmanladık ve bir buçuk iki saat kadar da dinlenmeye bırakacağız. Güzelce marine olmasını bekleyeceğiz. Ağzını kapatıyoruz ve iki saat dinlenmeye bırakıyoruz. Konflekslerimizi şöyle yayvan bir kaba alıyoruz. Blender'dan geçirdik zaten. Biraz incelttik konflekslerimizi. Bagetlerimizi de marine etmiştik. Marine ettiğimiz bagetlerimizi, konflekslerimizi güzelce buluyoruz. Şöyle mümkün olduğunca her yerine gelecek şekilde bagetlerimizi mısır gevreğine buluyoruz. Ve şöyle kızartmak için bir kabımıza alıyoruz. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağız. Ve daha sonra kızgın yağda kızartacağız.
Bagetlerimizi güzelce gevrekle kapladık arkadaşlar. Şimdi e, ben neden tencerede kızartıyorum? Bazen çok patlayabiliyor. O yüzden bir de daha fazla yağ elde edebilmek için, daha güzel kızarması için tencerede kızartıyorum. Isıttığım yağıma bagetlerimi atıyorum. Evet, bagetlerimizin sonuncularını da kızartıyoruz arkadaşlar. Nar gibi çıtır çıtır kızardı bagetlerimiz. Umarım beğenirsiniz. Yiyenlere ve deneyenlere afiyet olsun.